Kıymetli izleyenler, Cenab-ı Allah tarafından yeryüzünde mübarek olarak kabul edilen ki Cenab-ı Allah'ın yeryüzünde iki toprak parçasını kendisi için ayırdığını biliyoruz. Bunlardan birisi Mekke'deki Mescid-i Haram, Kabe'nin kapladığı o arazi. Bir diğeri de işte şu an bulunduğumuz Mescid-i Aksa'nın bulunduğu alan, yani Beytül Makdis. Cenab-ı Allah buraya ne kadar önem verdiğini, bu araziye ne kadar kıymet verdiğini bize anlatıyor. Bütün peygamberlerini getirmiş buraya. Kimi peygamber burada doğmuş, burada yaşamış, kimi peygamber daha sonra gelmiş, kimi peygamber burayı fethetmiş, kimi peygamberlerin burada e, kabirleri bulunuyor. Yani bütün peygamberler buraya ayak basmışlar. Bir tek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam basmamıştı ki Miraç hadisesiyle Cenab-ı Mevla onu da buraya Beytül Makdis'e getirdi. Kıymetli izleyenler, burası bizim için çok kıymetli. Burası Beytül Makdis. Burası bizim üçüncü haremimiz. Kabe, Allahu Teala'nın haremi, Mescid-i Haram. Medine-i Münevvere, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın haremi. Mescid-i Nebevi. Burası ise, Mescid-i Aksa ise ümmetin haremi, ümmeti Muhammed'in haremi. Tabi Miraç hadisesini hikmetleriyle okumak gerekiyor kıymetli izleyenler. Hikmetlerine baktığımız zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üç yıl bir boykot süresi geçirmişti. Boykot edildi. Adeta abluka altına alındılar sahabe efendilerimizle birlikte. Girmelerine çıkmalarına müsaade edilmedi. Or- orada o sıkıntılı günlerin ardından Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam amcasını ve eşi Hazreti Hatice radıyallahu anha validemizi kaybetti. Senetül Hazen olarak biliyoruz biz o yılı, hüzün yılı. O hüzün yılın ardından Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok bunaldı ve Mekke'den çıktı, Taif'e gitti. Taif'te iyi insanlarla karşılaşacağını umuyordu. Yani orada onu dinleyecek, ona inanacak birilerini bulacağını umuyordu ama Taif'te Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam umduğunu bulamadı. Taifliler küçük çocuklara ve e, mecnunlara, delilere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı taşlattılar. Habibi Kibriya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hem manen hem madden e, zarar görmüştü, incinmişti. Bunun üzerine Taif'ten tekrar Mekke-i Mükerreme'ye geldi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yine Kabe'ye sığındı.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o sıkıntılı haliyle, gidenler bilirler Umre'ye, hacca gidenler iyi bilirler. Cin Mescidi'nin olduğu yere geldi ve orada Rahman suresini okudu. Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? Ve insanlar kendisini taşlarken, insanlar kendisine zarar verirken, o dönem inananı henüz azken Allahu Teala bir başka alem olan cin taifesini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gönderdi ve cinler orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman ettiler. Ve o sıkıntılı dönemin sonrasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her zaman olduğu gibi Rabbine sığındı. Bu sıkıntılı zamanların, bu boykot yıllarının, hüzün yılının ve bu Taif olayının sonrasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Rabbimiz bir gece Mescid-i Haram'dan Burak isimli bir binekle Mescid-i Aksa, yani bu bulunduğumuz alana getirdi. Burak Mescidine, hemen arkamızda yer alıyor. Burak Mescidine getirdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada Burak'ını e, bıraktı ve oradan yüz yirmi dört bin peygambere namaz kıldırdığı alana geldi. Orada peygamberlere namaz kıldırdı. Onlarla buluştu. Oradan Kubbetüs Sahra, Kaya Kubbesi dediğimiz Kubbetüs Sahra'ya geldi. O bölüme geldi ve orada Ruhlar Mağarası'nda Ulul Azm peygamberlerle buluştu. Onlara namaz kıldırdı, onlarla sohbet etti, onlarla vakit geçirdi. Daha sonra Refref adlı bir araçla Rabbimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı katına yükseltti. Miraca yükseltti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu Miraç yolculuğunda Cebrail aleyhisselam eşlik ediyordu. Ta ki Sidretül Münteha'ya kadar. Oraya gelince Cebrail aleyhisselam dedi ki, Ya Resulallah, ben buradan bir adım daha atarsam yanarım. Gidemem, bana izin buraya kadar. Buradan sonra siz yalnız devam edeceksiniz. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Rabbimizle orada yakın bir görüşme yaptılar. Başka hiçbir peygambere nasip olmayacak yakınlıkta bir görüşme yaptılar ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'tan döndü. Miraç'tan döndüğünde tabii bize de hediyeyle geldi. Beş vakit namazla geldi. Tabii Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geldi.
Yaşadıklarını anlattı. Miraca yükseldiğini anlattı. Ama inanmadılar. Yalan söylüyorsun dediler. Muhammed aklını kaçırmış dediler aleyhissalatü vesselam. Alay ettiler, dalga geçtiler Efendimizle. Ona bir takım sorular sordular. Dediler ki ne vardı orada, nasıl binalar vardı, camlar mı vardı, pencereler mi vardı, ne gördün diye sorduklarında Efendimiz aleyhissalatü vesselam tabi gelince hiç o taşlara, yapılara dikkat etmemişti. O işin özündeydi çünkü o esnada. E, zahire fazla bakmamıştı ve onlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sordukça Efendimiz sıkıldı, sıkıldı. Hatta çok sıkıntılı, ömrümün en sıkıntılı anlarını yaşadım o an buyuruyor Habibi Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Ve bunun üzerine Cenab-ı Allah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gözündeki perdeyi kaldırıyor ve Efendimiz geldiği buraları aynen görüyor ve müşrikler ne dedilerse tek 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 cevap veriyor. Bir takım pencerelerde gördüğünden bahsediyor, bir takım sütunlar gördüğünden bahsediyor. Tabi Mescid-i Aksa arazisinde bizim gezmiş olduğumuz e, Kubbetüs Sahra, e, efendim e, Kıble Camii, diğer kubbeler, şadırvanlar, kuyular, bunlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra yapıldı. Peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gördüğü sütunlar neydi? Burada onlara ait bir kalıntı var mı? Rivayete göre var efendim. Yani kuvvetle muhtemel sanat tarihçilerin demesiyle söylüyoruz. Ee, mesela onlardan bazıları. Bunlar Roma tapınaklarına ait e, sütunlardan, yapılardan parçalar. Biraz arkada ki ekrana şu an gelecek sütun başlıkları. Roma tapınaklarından kalma e, sütun başlıkları. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın görmüş olduğu yapıların bunlar olduğuna e, tarihçiler büyük ölçüde ittifak etmiş durumdalar. Bizler de sizlere aktarmış oluyoruz. Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç hadisesini anlattığı vakit ne olmuştu? Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e gitmişlerdi. Senin arkadaşın böyle böyle diyor. Bir gecede Mekke'den çıkmış, bir gecede Kudüs'e gitmiş, oradan işte Miraç'a çıkmış ve geri döndüğünü söylüyor. Böyle bir yolculuk yapmış bir gecede diyorlar ki mümkün değil efendim o zaman. Hani zahiren bakıldığı zaman mümkünatı yok.
Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz Sıddık sıfatıyla meşhur değil mi? Sadık. Bunları o mu söyledi diyor. Evet, o söyledi. O dediyse doğrudur. O yalan söylemez buyuruyor ve sadakatini bir kez daha göstermiş oluyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim için çok güzel bir örnek kıymetli izleyenler. Cenab-ı Mevla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bize peygamber olarak gönderdi. Biz onun ümmeti olmakla şereflendik ve ondan daha iyi bir örnek yok karşımızda. Kainatın yüzü suyu hürmetine yaratıldığı Habibi Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bakın hayatında neler yaşadı. Kendi elleriyle Fatma validemiz haricindeki evlatlarını kendi elleriyle toprağa verdi. Evlat acısı yaşadı. Evladını kaybedenler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bakacak. Annesini babasını kaybedenler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bakacak. Yaşanabilecek birçok acıyı bizim Peygamberimiz Habibi Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bizzat yaşadılar. Hanımını kaybetti, anne babasını kaybetti. Birçok sıkıntı yaşadı, boykot edildi, taşlandı. Birçok sıkıntı çekti. Bizler de sıkıntı çekeceğiz. Elbet. Dünya imtihan dünyası. Sıkıntı bize de uğrayacak. Dert, keder bize de uğrayacak. Bizler ne yapacağız? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına bakacağız. O sabretmişti diyeceğiz. Ve bizler de sabredeceğiz. Halimize hamd edeceğiz inşallah. Bu mukaddes alandan Rabbimizin mübarek kıldığı bu harem-i şeriften hepinizi selamların en güzeliyle, Cenab-ı Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Hepinize hayırlı günler, hayırlı geceler diliyoruz ve dualarınızı istirham ediyoruz efendim. Bizleri dualarınızda unutmayın ki sizler bizim burada dualarımızdasınız. Bizler belki genel bir dua ediyoruz izleyicilerimize ama sizler bize ismen dua edin. Rabbim inşallah sizi hatırlatsın. Mescid-i Aksa'dan hepinize hayırlı günler, hayırlı geceler diliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.